Buradan da hemşerilerimize bunun müjdesini vermek istiyorum. Çiftçilerimizin tarım arazilerine ulaşımını kolaylaştırmak ve üretim faaliyetlerini kesintisiz sürdürmelerini sağlamak amacıyla arazi yollarını genişletme ve iyileştirme çalışmalarını aralıksız sürdürüyoruz. İlçemiz genelindeki mezarlıklarda yine bakım çalışmalarına Kurban Bayramı sonrasında da devam ediyoruz. Ahmetçik yüzme havuzumuzu hemşehrilerimizin hizmetine açtık. Bu yılda inşallah e, gençlerimizin ve hemşehrilerimizin, çocuklarımızın eğlenceli bir vakit geçirmesini temenni ediyoruz. Vektörle mücadele kapsamında tüm mahallelerimizi düzenli olarak ilaçlıyor. Zararlı haşerelere karşı gerekli önlemleri alıyoruz. <laughs> İlaçlama saatlerini prime time dediğimiz herkesin e, görebileceği saatlerde değil de e, bu vektörle mücadelede en etkin, en etkili olabilecek saatleri seçiyoruz. Özellikle akşamüstü saatlerinde e, bu vektörle ve uçkunla mücadelemize devam ediyoruz. İlçemizin dört bir yanındaki park ve yeşil alanlarda e, peyzaj düzenlemelerini ekiplerimiz tarafından titizlikle yürütülüyor. Park ve yeşil alanlarda yeni bir uygulama başlatıyoruz. Gökhan Avcı Parkı ile başladık bu uygulamaya. Eski olan e, oyun gruplarımızı, küflenmiş olan oyun gruplarımızı e, kendi ekiplerimizle boyuyor. Boyuyoruz ve yenilemelerini sağlıyoruz. Kırık parçalarını değiştiriyoruz. İnşallah çocuklarımızın daha sağlıklı ortamlarda e, vakit geçirmelerini sağlamış olacağız. Babalar Günü'nde aziz şehitlerimizin ve kahraman gazilerimizin babalarını ziyaret ettik. Metan gazı zehirlenmesi dolayısıyla e, maalesef az önce öğrendim ki şehit sayımız on ikiye çıkmış. Buradan tüm şehitlerimize, vatan evlatlarına, ya vatan evlatlarının yakınlarına başsağlığı diyor, diliyor. Bir daha tekrarının gerçekleşmemesi için gerekli önlemlerin alınmasını temenni ediyorum. beş on bir Haziran Dünya Çevre Haftası kapsamında Karabedirler yolunda, katı atık depolama merkezimizin kenarında, ormanlık alanda muhtarlarımız, hemşehrilerimiz ve mesai arkadaşlarımızla birlikte çevre temizliği etkinliğimizi gerçekleştirmiştik.
Amacımız hem farkındalık yaratmaktı hem de tüm belediye olarak bu işte ne kadar kararlı olduğumuzu göstermekti. Bölgeyi zaman içerisinde bu gibi gönüllülük çalışmalarıyla tamamen temizlemeyi hedefliyoruz. Yükseköğretim kurumları ve liselere giriş sınavları dolayısıyla sınav merkezlerinin çevresinde hem öğrencilerimize hem de ailelerine moral ve motivasyon sağlamak amacıyla ikram noktaları oluşturduk. Streslerini ve kaygılarını bir nebze de olsun paylaşmayı hedefledik. Denizli Büyükşehir Belediye'miz işbirliği ile afetlere karşı toplumsal bilinci arttırmak amacıyla Çivrilli kadınlarımıza yönelik afet bilgilendirme ve farkındalık eğitimi düzenledik. Kurban Bayramı dolayısıyla İlçe Kaymakamımız Hasan Akbulut, protokol üyeleri, siyasi parti temsilcileri, meclis üyeleri, muhtarlarımız, idare amirlerimiz ve kıymetli hemşerilerimizin katılımıyla bayramlaşma programı gerçekleştirdik. Ekiplerimiz Kurban Bayramı'nda hemşerilerimizin bayramı huzur ve düzen içinde geçirmesi için tatil ve bayram demeden özveriyle çalışmalarını sürdürdü. Özellikle Temizlik İşleri Müdürlüğümüze buradan teşekkür etmek istiyorum. Geçirmiş olduğumuz iki Kurban Bayramı'nda da bu işin kokusuz, bu işin çevre kirliliği olmadan, sinek olmadan yapılabileceğini bizlere göstermiş olduğu için kendilerine teşekkür ediyorum. Kurban Bayramı öncesi hayvan pazarımızı ziyaret ettik ve yetiştiricilerimizle, hemşerilerimizle bir araya geldik. Mahalle muhtarlarımızla toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantıda mahallelerimizin mevcut durumları, ihtiyaçları ve talepleri üzerine karşılıklı fikir alışverişinde bulunduk. Mahalle ziyaretlerimiz çerçevesinde İshaklı ve Akçaköy mahallelerimizi ziyaret ederek hemşerilerimizle bir araya geldik. Komşularımızın, hemşerilerimizin taleplerini, ihtiyaçlarını ve mahallelerimizin eksiklerini dinledik. İlçemizde göreve başlayan ilçe kaymakamımız Sayın Fatih Çıdıroğlu'nu makamında ziyaret ettik. Çalışmalarının inşallah Çivril'imiz için hayırlı olmasını temenni ettiğimizi kendilerine arz ettik. İlçemizde görev süresini tamamlayarak Diyarbakır'ın Sur ilçesine kaymakam olarak atanan Sayın Hasan Akbulut'un onuruna veda programı düzenledik. Çivril İlçe Jandarma Komutanı olarak görev yaparken Denizli İl Jandarma Komutanlığı'na Narkotik Şube Müdürü olarak atanan Sayın Ali Çolak onuruna yine veda programı düzenleyip kendilerine vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkürlerimizi ilettik.
Çivril müftüsü olarak görev yaparken Denizli'nin Pamukkale ilçesine müftü olarak atanan hemşehrimiz Muhammed Çörekçi onuruna veda programı düzenleyip kendilerine de yine Çivril'e katmış olduğu değerden dolayı teşekkür ettik. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız sevgili abim merhum Ferdi Zeyrek'in anılan anısına Ferdi Zeybek'in e, özür dilerim Ferdi Zeyrek'in ardından hala zor geliyor Ferdi Başkan'ı kaybetmek. O yüzden kusuruma bakmayın lütfen. Ege Belediyeler Birliği Başkanlığı'na, Başkanlığı'na oy birliğiyle seçilen Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Bülent Nuri Çavuşoğlu'nu bir kez daha tebrik ediyor. Görevinde başarılar diliyorum. İlçe Kaymakamımız Fatih Cıdıroğlu ve protokol üyelerimizle birlikte Belediyemiz Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü, Çivril İlçe Müdürlüğü, Çivril İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Halk Eğitim Merkezi'nin işbirliğinde düzenlenen Yaz Spor Okulları'nın açılış kurdelasını kestik. Yaz Spor Okulları'nda bin elli öğrencimiz yirmi dört, yirmi dokuz branşta eğitim alacak. Sivas'ta düzenlenen U on ve U on dört Greco-Roman Güreş Minikler Türkiye Şampiyonası'nda altı bin beş yüz sporcunun mücadele ettiği turnuvada Türkiye ikincisi olan Yeşil Çivril Belediye Spor Kulübü güreş takımımızı yürekten tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyorum. Bizlere yaşatmış oldukları bu gurur dolayısıyla, bu büyük başarı dolayısıyla da kendilerine ve eğitmenimize, sizlerin huzurunda eğitmenimize teşekkür ediyorum. Gündem maddelerine geçmeden önce gündem dışı söz talep eden yoksa eğer gündemi okutuyorum. Gündemin, e, gündemin birinci maddesi lütfen.
Gündemimizin birinci maddesi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın iki yüz bir sıfır seksen beş yüz altmış beş teklif numaralı Denizli ili Çivril İlçesi Kılcasöğüt Mahallesi iki yüz kırk üç ada beş, altı, on bir, on iki numaralı parseller, iki yüz seksen iki ada bir, iki, üç, dört, beş, otuz üç numaralı parseller, üç yüz on altı ada iki, üç, dört, beş, altı numaralı parseller ve yüz seksen altı numaralı parselin kuzeyinde kalan alana ait bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin görüşülmesidir.
Gündem maddesinin İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na yönlendirilmesini görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesi lütfen.
Günün ikinci maddesi Çivril Belediyesi olarak Ege Belediyeler Birliği'ne üye olunması ve birlikte belediyemizi temsil etmek üzere meclis üyeleri arasından bir asıl ve bir yedek üye seçiminin yapılması konusunun görüşülmesidir.
Gündem maddesiyle ilgili söz talep eden belediyeler bu birliklere özellikle üye olma gayretinde oluyoruz. Çivrilimize daha farklı kaynaklardan e, katkı sağlamak ve yeni projelerde biz de yer almak istediğimiz için Ege Belediyeler Birliği'ne üye olunmasını ve birlikte belediyemizi temsil etmek üzere meclis üyelerinden Mustafa Altıntaş'ın asil, Adem Alan'ın yedek olarak belirlenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin üçüncü maddesi lütfen.
Denizli Kadastro Müdürlüğü'nün dört Haziran iki bin yirmi beş tarih ve yüz altmış yedi sıfır elli dört elli iki sayılı yazısı gereği Denizli ili Çivril ilçesi Cumalar, Çakallar, Haydan, İğdir ve Kocayaka mahallelerinde üç bin dört yüz iki sayılı Kadastro Kanunu'na eklenen ek dördüncü maddesi gereği altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu iki B maddesi kapsamında kalan taşınmazların kadastro çalışmalarına esas olmak üzere Denizli Çivril ilçesi Cumalar, Çakallar, Haydan, İğdir ve Kocayaka mahallelerinde mahalle muhtarları hariç altı kişiden olacak bilir kişilerin belirlenmesi konusunun görüşülmesidir.
Bilirkişilerin belirlenmesi için e, konunun Genel İşler Komisyonu'nda görüşülmesini e, uygun görüyorum açıkçası. Gündemin üçüncü maddesinin Genel İşler Komisyonu'na gönderilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkan bilgi notumuz var. Burada e, Kocayaka ve Çakallar e, liste getirmemiştir. Bilginize sunulur.
Komisyonda arkadaşlar değerlendirecektir. Yani liste getirmemiştir dediğiniz muhtarlarımıza e, bilgi soruyoruz. Hani kimler daha şeydir diye. Muhtarlarımız da bize bir e, liste getiriyorlar bilgi olması amacıyla ama nihai karar Genel İşler Komisyonumuzda meclis, e, meclisimiz aracılığıyla verilecek. E, ikinci oturumumuzu dokuz Temmuz Çarşamba günü saat ikide uygunsa sizler için de toplamak üzere gündemimizi kapatıyorum. Her birinize gelmiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Şey.